Şimdi Steam bant daraltma muhabbetinin farkındayım, onu zaten konuşacağız. Yani oldu bitti zaten her dönem böyle şeylere tepki veriyorum. Beraber konuşuyoruz. Ama şu an hiç sevmediğim ve oldum olası nefret ettiğim şu Souls-like oyununa kısa bir bakmamız lazım. Anime tarzı Souls-like oyunu fikri aslında bana oldum olası iç açıcı gelmiyor. Çünkü hep söylediğim gibi Souls-like'ların en azından başarılı olarak gördüklerimizin hepsi daha çok karanlık fantezi temasında dizayn ediliyor. Ki şimdi çıkıp kardeşim anime tarzında karanlık fantezi olamaz mı diyebilirsiniz. Olabilir de bu oyunlarda diğerleri kadar etkili olmuyor diyorum. Yoksa misal The Surge bence combat olarak daha doyurucu bir oyun ve karanlık fanteziyle hiçbir alakası yok. Ama robotik tema ve ölü level dizaynları rahatsız ediyor. Code Vein 2 de tutmayan Souls-like oyunlardan biri olacak gibi. Şimdi böyle diyoruz ama ilk oyunda bir şeyler varmış ki ikinci oyunu çıkarmışlar. Haritanın büyüklüğüyle insanları tavlamaya çalışan Code Vein 2 aslında her anlamda dandik bir oyun bence. En azından bana öyle hissettirdi. Bir kere hep dediğim gibi ben bu tarz oyunları seversem hikayesini sonradan okuyorum. Yani oynadığım an odaklanmak yerine genel bir bütünü oyunu sömürdükten sonra inceliyorum. Code Vein 2'de de bunu yapabilirdim ancak oyunu hiç sevmedim ya. Yine de ben hikaye için şunu söyleyeyim abi. Post apokaliptik bir dünya var ve bu dünyada zaman yolculuğu yapıyorsunuz. Bununla beraber geçmişe gidip günümüzü onarmaya çalışıyorsunuz. Zaman yolculuğu kuantum fiziğine göre böyle işlemiyor ama geleceğe dönüşte de böyleydi, yapacak bir şey yok. <laughs> Ne alaka böyle diyesim geldi. Tabii şimdi bunu 2 saat tartışıp kafanızı açmayacağım. Şakası bir yana çok kafa açıcı bir oyun ama kafa açması böyle çok vay dediğiniz türden değil. Ne gereksiz diyaloglar dizayn edilmiş dediğimiz türden. Oynanış olarak da her zaman dediğim gibi o oynanış kısmı bir Souls-like oyunun en önemli yapı taşı oluyor. Code Vein 2 stat kasma kısmında çok basit bir oyun. Puanları biriktir, bonfire bul, statları bas. Bu kadar yani aslında başka bir makarası da yok. Ama stat dışında kan puanı, daha doğrusu kan kodu diye bir şey var. Oyuna işte Endurance, Vigor, STR gibi şeyler eklemek yerine böyle bir işe girmişler. Aslında buna göre build seçiyoruz desek pek de yanlış olmaz. Ama bu da öyle yaratıcı veya wow diyeceğiniz bir şey değil. Combat kısmı ise inanılmaz zayıf bir oyun. Bir kere oyunun girişindeki mobların ölüşü tamamen Dark Souls 1 animasyonlarıyla aynı. Hadi bunu normal sayalım ki oyun iyi olduktan sonra bunu hiç sallamam. Ama Code Vein 2'de abi birine takedown yapmak veya kılıçla vurmak falan aşırı boş hissettiriyor. Düz duvara vurmam ve moba vurmam arasında en ufak bir fark hissedemiyorum. Bir de moblara girince arkada aniden müzik yükseliyor. Diyelim mob tek vuruşluk, işte o bir saniyelik anda bile müzik aniden yükseliyor. Bir saniye sonra da yok oluyor abi, gidiyor o müzik. Aa, yok yani, çaldı ve bitti. Videonun sponsoru olan Xmod'a işte tam burada değinmem gerekiyor. Xmod bir trainer ve içerisinde yüzlerce oyun için her türlü teknik mod bulunuyor. Code Vein 2 de onlardan bir tanesi. Stabil çalışmayan ve aynı zamanda oynanışta dengeden yoksun olan Code Vein 2'yi Xmod'da daha eğlenceli ve daha rahat bir deneyime sahip olarak oynayabilirsiniz. Geçen video zorluk derecesinin olmamasının teknik detayından bahsetmiştim. Ama Code Vein 2 o dereceyi koymayıp yine de dengenin bulunmadığı bir oyun. Xmod'la Code Vein 2'de fall damage'i kapatmaktan tutun, karakteri hızlandırmak veya duvara vuruyormuşsunuz gibi hissettiren bu vuruşları hızlandırmak gibi sayısız kombinasyon mümkün. Üstelik bunları istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Yani Code Vein 2 özelinde bence Xmod tam olarak ihtiyaç duyulan bir trainer. Siz de açıklama ve yoruma sabitlediğim Xmod'u web sitesinden indirdikten sonra bir hesap açıp ardından Kinay kodunu kullanarak %35 indirime sahip olabilirsiniz. Bundan sonra da oyunu istediğiniz gibi rahat bir şekilde ve özgürce oynayabilirsiniz. Xmod'a sponsor olduğu için teşekkür ederek devam ediyorum. Code Vein 2 aslında bir noktada oyuncuların dikkatini çekmek istiyor. Ki oynayanlar bunu fark etti mi bilmiyorum ama açık dünyasının ilk dakikalarında bir Elden Ring vibe'ı vermeye çalışmış. Yani kocaman bir dünya, gece gündüz döngüsü var. Aynı zamanda uçsuz bucaksız görünüyor ya. İşte abi alakası yok aslında. Görünmez duvarlardan tutun ölü tasarımlardan başka hiçbir şey yok. Yani siz kim, Elden Ring açık dünya varyantı yapmak kim? Onu da çözemedim de neyse abi, yani saygı duyuyorum. Ha bir de şöyle bir şey var. O vibe'ı size 3,5 saniyeliğine veriyor. Eğer oyunu aldıysanız ve bu kısımdaysanız sakın aldanmayın. Çünkü Elden Ring'le benzer tek yanı bunu size 3,5 saniyeliğine vermesi. Aynı zamanda normalde optimizasyon konusuna hiç değinmem. Ama Code Vein 2'nin optimizasyonu yok gibi bir şey. Hani iyi mi değil mi demiyorum abi. Dümdüz yok. Ara sahnelerin hemen hemen hepsinde kaplamalar yüklenmiyor. Oyun içerisinde ise RTX 4060 ekran kartı, düşük ayarlar ve DLSS dengeli de 30-35 FPS aldım. Ki ben en son şu görüntü kalitesini 2009 yılında Oyunlar bir web sitesinde görmüştüm. Bakın bu zamanla düzelir, hak veriyorum. Ve bir oyunu optimizasyondan gömmüyorum. Ama benim elimde 2060 veya 1650 falan yok. Piyasada ortalama olarak kabul edilen 4060 var. Gerçekten abi bu çağın oyun sektöründeki en büyük problemi optimizasyon. Harikalar yaratın demiyorum. Tabii ki anlıyorum da ama en azından oynanabilir yapın ya. Code Vein 2 47 dolarlık fiyatını hak ediyor mu? Yani soru değil bence bu. Bak mesela Souls açlığın var diyelim. Elinde de 40-45 dolar var. Git abi çıkışından bu yana düzeltilen ve muazzam level design'a sahip olan Wuchang al. Wuchang'i oynadın mı abi? Git Khazan al o zaman. Hadi diyelim Khazan'ı da mı oynadın? Git Lies of P'ye başla oynamadıysan. Ama Code Vein 2'ye değil 40 küsür dolar, 2 dolar bile verme, açık açık diyorum bunu bak. Mesela oyunu sen aldın ve optimizasyonun düzeltilmesini mi bekliyorsun? Bekleme abi, iade et. Evet oyun işi öznel bir iş ama oynadığım sayısız Souls-like oyuna dayanarak söylüyorum ki pişman olmazsın. Elimde şu an Nioh 3 var ambargolu. Yarın ona başlayacağım mesela. Onu köpek gibi oynarım çünkü Koei Tecmo daha önceden iyi olarak iki tane Nioh oyunu yaptı. Hani çok çok üçüncü oyunları da ilk iki oyununa benzer. Ama oynarım yani. Çünkü belli bir standartları var. Ona mesela buna göre çok kapsamlı bir inceleme gireceğim. Neyse abi gelin gelelim şimdi bu oyunuma dokunma muhabbetine. Zaten sosyal medyada gerekli paylaşımları da yapmıştım. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne güzel bir etkinlik geçirdik değil mi ya? Tam böyle gittik. Ulan dedik ne güzel ortam, şen şakrak, millet geliyor, takılıyor, fotoğraf çekiyoruz. Böyle oyun muhabbeti, sohbet derken GG Convention'ın ilk günü tak diye bir haber çıktı.
Kara haberi aldık.
Ne düşünüyorsun abi yani genel olarak bu berbat haber konusunda?
Ya biz zaten berbat haber almaya alışmış bir oyuncu topluluğuna dönüştük maalesef. Oyun oynamak bizi dertlerimizden uzaklaştırıyor. Oyun oynamak bizi eğitiyor. Oyun oynamak bizi birbirimizle tanıştırıyor. Mesela ben seninle tanıştım ve biz şu an iş yapıyoruz. Meslek yapıyoruz.
Mesela.
Para kazanıyoruz. Yani güzel güzel insanlar tanıyoruz. Abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Bak ne güzel bir oyun etkinliğini gerimizde bıraktık. Çok genç kardeşlerimiz, bizden daha yaşı büyük insanlar geldi, bizle resim çekildi. Çok güzeldi.
Etkinliğin ilk günü abi, hatırlıyorsun değil mi? Telefonu açtım. Kinay dedim, sıçtık. O an ne moral kaldı ne motivasyon kaldı. Tabii bunu çaktırmadık. Yine insanlara karşı güler yüzlüydük ama içimiz kan ağladı. Çünkü konu şu: oyunumuza dokunmayın. Oyunuma dokunma başlığı altında bir çaba sarf ediyoruz. Çünkü konu şu: Steam bant daraltmasına gidebilir. Bu %90'lık bir bant daraltması. Zaten bu engelleneceği anlamına geliyor. Hani bazı olaylar yaşanınca Twitter'a giremiyoruz ya, bant daralması oluyor. Aynı şey yani. Neredeyse kullanamıyorsun. Çok kötü.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi bunu düşündüm eve geldiğimden beri. Şöyle bir şey var. Bu aslında genel olarak şeyi çok kötü. En çok şeyi etkiliyor. Hadi biz diyoruz ki ya DPI kullanırız bir şekilde yine oyunumuzu indiririz. Erişebiliyoruz aslında. Adı üstünde bir yasak kalıyor burada. Biz yine oyun indirebiliriz aynı sistemlerle. Ama şöyle kötü bir noktası var. Mesela ben oyun yapıyoruz şu an. Ben oyun yapıyoruz yalnız. Altını çizeyim. Neyse.
<chuckles>
5-6 kişiyiz. Yani tek biz de değil abi mesela. Çoğu insan Türkiye'deki mesela o standta oyun geliştiricileri var. En çok onlar zarar görecek. Etkinlikteki oyun geliştiricileri ya da bizim gibi ekipler. Çünkü abi ya insanların bir kısmı mesela bizim ekip bile abi yani DPI falan kullanmıyor çoğu.
Ya zaten bunlar zorunda olmamamız gereken şeyler Kinay. Biz niye DPI ya da VPN kullanmak zorunda kalıyoruz?
Bence de.
Niye? Ben mesela bir toplantı yaparken Discord'da niye harici programlar kullanıp giriyorum? Ayıp yani. Ben mesela çok utanıyorum.
Bence de.
Çin'den bir sponsorum hadi Discord'a gel toplantı yapalım dediğinde <chuckles> bizde Discord yok. Anladın mı? Ya yarın öbür gün dışarıdan, yurt dışından bir ülke buraya yatırım yapmadan önce şuna bakacak. Lan bu adamlarda Discord yasak, bu adamlarda Roblox yasak, bugün Steam yasak. Lan ben buraya niye yatırım yapayım? Burada her şey yasaklanıyor.
Sana bununla alakalı çok komik bir şey anlatayım. Belki aynısını sen de yaşamışsındır. Bundan 2 sene önce falan. Çünkü aynı dönem almıştık diye hatırlıyorum. Konuşmuyorduk da o zaman. Fifine var ya abi.
Evet.
Fifine şey demişti.
İkimiz de buradaymış.
Aynen mikrofon aynı zaten. Fifine dedi ki ya dedi o gümrük vergisi muhabbetlerini dedi biz çözeceğiz. Sen bize sadece faturayı yolla dedi. Bize onun fotoğrafını gönder. Neyse aldım ben bu arada izin aldım bunu söyleyebilir miyim diye. Sonra söyleyebilirsin sorun değil dediler. Aldım PTT'den şeyi ürünü. Abi 1300 lira vergisi var o zaman bunun, tamam mı? Ya biz de bilmiyoruz ya pahalı mı ucuz mu vergi çözemiyoruz artık ya şeyimiz kaydı. Fiyat dengemiz kaydı. Bir şeyin pahalı ucuz olduğunu artık anlamıyoruz.
Şu an mesela ekmek alırken 1000 lira dese çıkarıp vereceğim yani hani.
<laughs> Mesela bir kola bir sigara.
Birbirine girdi.
Mahsun'un şeyi geldi. Bir kola bir sigara. 713 lira.
Aynen. <chuckles> Tamam abi.
<laughs> Aynen böyle uzatıyor.
<chuckles> Veririm abi.
Abi 1300 lira dedi. Ben bunun fotoğrafını çektim. Komple yolladım. Dediler bu ne? Dedim hani gümrük vergisi. Dediler bu niye bu kadar pahalı? Dedim abla yani bu ben yalan mı söyleyeceğim? Ekran bu yani. Bir şey yapmıyorum. Bu yani bu fatura bu. Tamam dediler yolluyoruz da. Ya dedi inancın olsun biz o kadar kazanmadık o işten. <laughs>
Maalesef, maalesef, maalesef.
Çok utandım biliyor musun? İnanılmaz utanmıştım.
Ya işin en kötü tarafı hadi o zaman pahalı da olsa bir vergi bilmem ne bir şekilde şimdi ürünü getiremiyorsun. Şimdi ürün bizzat gelmiyor.
Biz şu an 2 Şubat'ta bunu kaydını alıyoruz. Abi 6 Şubat yani 4 gün sonra artık o da bitiyor.
Aynen öyle. 4 gün sonra abi mesela bir marka bana ulaşsa dese ki ben sana bir controller yollayacağım video yap dese Yok abi yollayamazsın diyeceğim.
Yollayamazsın.
Yani gelmiyor çünkü. Ya işte bunu demeye çalışıyorum abi. Bir şeyin çözümü bir şeyi yasaklamak, bir şeyi yok etmek değil ki. Mesela sokaklarda insanlar çok kötü şeyler yaptığında sen sokağa çıkmayı mı yasaklıyorsun? Ya da işte sosyal medyada kötü kötü şeyler olduğunda globalde, yurt dışında insanlar sosyal medyayı mı yasaklıyor? Hayır abi, bunun oluru suçluyu bulmak ve suçluya cezayı vermektir. Discord'da birileri bir bok yiyorsa Discord'u kapamayacaksın. O bok yiyenleri bulacaksın. Çünkü ben bazı programlarda gördüm. Bazı polis arkadaşlar şey diyordu. Biz işte sizin klavye tuşunuza basmanızdan bile bütün kimliğinizi ortaya çıkarırız. Nerede hangi dakika neye bastığınızı buluruz. E bulun oğlum o zaman Discord'u, kim pislik pislik şeyler yapıyorsa bul onu at içeri. Sen benim işimin gücümü niye engelliyorsun?
Ya bir de düşündüğün zaman aslında bizim yaptığımız işte şöyle bir olay var abi. Mesela PayPal yasak 10 yıldır ülkede. Tam 10. yılı hatta yanlış değilsem. Ya 10 ya 11.
Maşallah.
10, 2015 ya da 16'ydı emin değilim.
Maşallah.
Abi biz yani mesela PayPal şu an açık olsa ülkeye bizim gibi binlerce içerik üreticisi deli dehşet dolar sokacak mesela yurt dışında. Deli dehşet euro, deli dehşet döviz sokacak. PayPal hala niye yasak bilmiyoruz. 50 tane teori dönüyor abi. Yok işte veri paylaşmıyorlar. Yok işte vergi verilmiyor oradan. Yok bin tane şey dönüyor. Abi ben bunun hala mantıklı bir açıklamasını bulamadım. Arıyorum. Bak şey değil bu arada. Saf bir şekilde nasıl yasak anlamıyorsunuz da demiyorum. Abi bana sen rasyonel mantıklı bir argüman ver.
Ben de bilmiyorum vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Gerçekten orada bir mantık da bulamıyorum. Neden de bilmiyorum. Bugün işte Steam'den %20 vergi alıyor bizim ülkemiz. Biz herhangi bir oyun firmasından satın alım yaparken dehşet bir vergi giriyor ülkeye. Ya da işte bizim gençlerimiz oyun geliştirip oraya sunduktan sonra oyunlar satıldıkça devlet bundan vergisini, KDV'sini alıyor. Steam'in bugün bant daralmasına gitmesi ya da işte yasaklanması demek gelecek olan bütün vergileri yok etmek demek. Ben VPN'le Steam'den girip satın alma yapsam başka başka ülkelere bağlanıp devlet bundan vergi alamayacak. Belki ben oyunu daha uyguna getireceğim. Böyle şeyler var, böyle matematikler var.
Mesela
Kardeşim sen ülke olarak niye kendi ayağına sıkıyorsun ya? Neden?
%20 de az değil abi. Yani ben tabii canım günde mesela en minimumdan söyleyeyim 100 tane insan oyun alsa 100 dolar harcasa diyeyim hadi oyun alsa değil 100 dolar harcasa ya kişi başı 20 dolar veriyor vergi KDV.
Çok lan az olur mu?
Ciddi bir para yani bu 100 kişiden.
Ki milyonlarca satın alımdan bahsediyoruz burada.
Tabii biz minimum tuttuk da dedik. Ha, günde 100 tane insan giriyor Steam'e dedik.
Tabii.
Hiçbir mantığı yok. Ya ben şeyi destekliyorum mesela abi. Avustralya'da sosyal medya yaş sınırı 16 örnek veriyorum.
Hı hı.
Abi bu olabilir, bunda bir sorun yok. Millet biraz fazla tepki veriyor da ya sosyal medya abi günümüzün ya gerekliliği doğru ama bazı alanlar çok pis.
Tabii ki.
Bulileme oluyor milleti, çoluğu çocuğun bir psikolojisini bozma oluyor. Garip garip tavırlar oluyor ki günümüz Twitter'ı tam olarak öyle bir yer mesela. Herkes birbirine saçma bir şekilde linçliyor.
Tabii ki. Tabii.
Ya Twitter'daki mantık şey mesela. Abi kimse kimseyi anlamak için birbirine yazmıyor. Herkes kendini savunmak için ve karşıya böyle ben nasıl rahatsız edici olabilirim tavrıyla yaklaştığı için oraya mesela 13-12 yaşında bir çocuğun girdiğini ve bullylendiğini düşününce çok rahatsız edici.
Yo, sosyal medyaya zaten bence de %100 kimlik doğrulama şart.
Steam olayında da mesela aynı şekilde bu Bant daralma muhabbetine girmiyor.
Ona katılıyorum.
Temsilci atamak mantıksız bir şey değil aslında düşündüğümüz zaman.
Ya orada işte ince bir nokta var. Bak temsilci bence de atansın. Hiç sorun değil. Ama temsilci atandıktan sonrası sorun. Şimdi BTK diyor ki tamam temsilci atanıyor, bir de üst leveli ver. Ben diyor derecelendirme yapacağım. Şimdi abi ben şunu hayal ediyorum. BTK'nın başında o derecelendirme yapacak artık taraf kimse. Oyundan anlamadığını, mouse tutmadığını düşün. Sadece işte işi o. Tamam mı? O görevi verdiler, yapıyorsun.
O korkutuyor işte ben.
Şimdi bak olay ne biliyor musun? GTA 6. Abi burada şimdi striptease kulüp var. Şimdi direkt mirek giriyor milletin. Millet işte silah çekiyor. Yoldan geçen adamın kafasına sıkıyor. Yasakla. İşte bakacak Sims. Ya kardeşim burada şimdi para çocuk yapmaktan ziyade şimdi bunlar para biriktirip ev alabiliyor.
Çocuk yapıyor bunlar böyle şey. Hayırdır?
Bu nasıl bir hayal? Böyle bir şey yok. Bunu yasakla. Yani <chuckles> ne bileyim biraz şey. <laughs> Yani <chuckles> Pac-Man oğlum bak, Pac-Man zamanında hayaletler vardı ya, altı şey olan.
<laughs> Evet abi, kara çarşaflı kadınlar diyor mesela. Ne alaka?
Tövbe estağfurullah ya. Ben inançlı bir adamım, tamam mı? Aklımın ucundan geçmedi öyle bir şey. Hani tövbe haşa Allah'la selamlaşan bir varlık olsan yine öyle bir şey hayal edemezsin. Nasıl benzettin arkadaşım? Şimdi bak çok güzel bir örnek verdin işte. Çarşaflı kadına benzetiyor. Yasak. Devil May Cry. Abi şeytanlarla kapışıyoruz.
Şeytan var.
Ya. God of War Allah'ı tövbe haşa kontrol ediyorsun. Yasakla. Lan ne oynayacağız biz? Biz ne oynayacağız?
Bence de. Bunun şeyi yok. Şimdi dediğim yanlış anlaşılmasın, az önce ben bunu destekliyorum derken bunu desteklemiyorum. Yok işte bant daraltması getireceğiz. İşte temsilci açılacak değil. Ama ben şunu da düşünüyorum. Önümüzdeki 3-4 sene içerisinde bu temsilci olayı şu anda iki yerde var yanlış değilsem. Biri Almanya, diğeri İngiltere olması lazım. Burada var. Abi bunu muhtemelen işte İsveç'te yapacak, İtalya'da yapacak, Polonya'da yapacak. Bunda bir sorun yok. Ama abi insanlar güvenmiyor. Çünkü şey olabilir abi, temsilci atandı diyelim. Atakan söyledi herhalde az önce buradayken. Tam olarak dediği yere gelecek abi. Şimdi sen GTA 5 yasakla, GTA 6 yasakladın. İşte Wolverine çıktı. Wolverine çok kanlı dedin. Olmaz dedin.
Çok kanlı.
İşte ne bileyim abi, Cyberpunk'ın yeni oyunu çıktı. Ya bu ne dedin? Sana psikolojisini bozar. Robot mobot insan.
Witcher 4 çıktı mesela, Ciri lezbiyen yasakla.
Witcher 4 çıktı. Heh. Mesela olmaz, bu dini şeyini bozuyor. Dinimiz gereği ülkemizde böyle şeyler olamaz falan der. Abi Steam'de sonra şey diyecek, kardeşim siz de <laughs> hiçbir şeye gelmiyorsunuz. Ben niye temsilci atadım buraya diyecek, çekilir.
Abi Steam'in umurunda olmaz biliyor musun? Steam şunu yapar. Kimsiniz lan sizler? Hani ben size ne kazanıyorum ki der.
He.
Para kazandırıyor olsak Steam'e doğru düzgün, Steam bugün dolara geçmezdi.
Abi tabii şey bile yaparlar. Şimdi para kazandırdıkları ülkede mesela çoğu stüdyo şey yapıyor abi. Sen mesela sallıyorum abi. Yeni bir Half-Life oyunu çıktı. Bu arada Half-Life videosu yapıyordum. Tam paylaşmadım, oradan aklıma geldi. Abi yeni bir Half-Life videosu çıktı ve Çin şey dedi. Abi yok dedi, biz bu yaratıkları doğru bulmadık. Böyle şiddetli bulduk. Bunu değiştirin. Abi Çin'e şey yapar. Özel developerlar tekrar.
Milyarlarca insan var abi, oraya yapar.
Evet abi, Düzeltir yani, tamam bunu biz biraz daha minimize edelim. Çin'e özel yapar bunu abi. Değişir asetleri masetleri.
Mesela şu an PUBG falan yapıyor onu. Çin'e özel, Japonya'ya özel versiyonları var. Normalde sıkıyorsun kan çıkıyor ya. PUBG'nin Japonya ya da Çin versiyonunda yeşil bir ışık çıkıyor adama sıkınca.
Half-Life'ın Japon versiyonu da öyle eskisi. Robot var mesela, insan yok.
Bak ben onu da istemiyorum abi. Ben oyun neyse onu oynamak istiyorum. Kansa kan kardeşim. Sen oraya koy yaş kısıtlaması.
Bence de.
Ben oyuncuyum abi. Ben öyle olmasını istiyorum. Ama işte yine aynı noktaya geliyoruz. Eğer ki BTK bu taslağı yürürlüğe sokar ve bu onaylanırsa sonraki aşama bence büyük sıkıntı. Ülkemi seviyorum. Güzel şeyler olsun istiyorum ama yani en azından şu oyun tarafına, şu oyunlarla ilgili bürokrasilerin döneceği tarafa oyundan anlayan insanlar geçsin. Oyun nedir? Bunu bilen insanlar geçsin. Biz gençlerin de içi rahat olsun. Öteki türlü atıyorum masa başında çalışan oyunla alakası olmayan birini kardeşim şöyle bir görev açtık sen bunu yapıyorsun dersen gençler küser. Bir ülkenin en büyük sıkıntısı da gençleri küstürmektir. Gençleri küstürmemek lazım. Çünkü ülkenin geleceği gençlerdir. Ve bu gençler oyun oynamayı seviyor. Türkiye oyun pazarında çok büyüyen bir pazar. Bugün Black State diyoruz. Bak CD Projekt Red mesela Polonya'da öyle bir yere geldi ki ve bu Polonya'yı yüceltti. Şu an bütün dünya genelinde Polonya oyun ekosisteminden dehşet para kazanıyor.
Polonya bir de fakir bir ülke yani.
Bunun gibi birçok. Ama bak işte oyun tarafında aldı yürüdü adamlar.
O evet.
Ekosistem var orada, bir para var. Ve sana şunu söyleyeceğim. Expedition 33 yılın oyunu seçildiğinde ödüller aldığında Fransa Cumhurbaşkanı geliyor ve Expedition 33 ekibini tebrik ediyor. Polonya aynı şekilde. <laughs> Hani gelenlere Witcher 3 hediye ediyorlar falan ya.
Abi Wukong çıktı. Çin'de 2 gün resmi tatil oldu ya.
Ya işte.
Wukong'un çıkışına mesela.
Ya işte buradan bu video inşallah ulaşır gerekli mercilere. Şunu demek istiyorum. Bakın işte oyun ekosistemi böyle bir ekosistem. Bunun içinde ne döndüğünü, bunun içinde ne cevherler olduğunu bir görürseniz yetkililer olarak aslında bunu kucaklamanız gerekiyor, uzaklaştırmanız değil. Çünkü bu geleceğin mesleklerinden biri. Türkiye'de biz işte GG Convention'da geziyorduk. Ne biçim oyun geliştiriciler var ki bunlar ülkeye hem portföy hem para anlamında dehşet şekilde kazanç sağlayacak insanlar. Black State, Kadir abiyi tanıyorsun. Ben tanıyorum. Her gün oturuyoruz. Yani Türkiye'yi öyle bir yere getirir ki ekosistemde değerlendirilirse. Ama bugün Steam'i yasaklarsan, bant daralması yaparsan adamın kafası atar, ben gidiyorum. En yakın neresi var? Yunanistan'da çıkarıyorum oyunu der. Anladın mı yani? Sen de hiçbir şey kazanamazsın. Bu şey gibi düşün.
Sonra da şey olur abi adı. İşte Yunanistan'ın oyunu olur mesela.
Heh. Yani mesela Crytek Türkçe dublajı bilmem ne hepsini cebinden vermiş olmasına rağmen Türk oyunu mu değil mi? Bunu da ama dünyanın teknolojik anlamda dönemine göre en iyi işlerinden de biridir.
Almanya'nın oyunu diyoruz mesela.
Ki ben şunu hatırlıyorum. Devletimiz bundan yıllar önce Crytek'i ağırlamıştı burada. Crytek ofis vesaire bir şeyler konuşulmuş. Oyun tarafında çok güzel planlar kurulmuştu. Bundan yine çok kısa bir zaman önce daha genç çocukları, gençleri devlet çağırıp oyun ekosisteminde sizlere nasıl yardımcı olabiliriz, ne yapabiliriz bunlar konuşulmuştu. Oradan buraya nasıl bir geçiş? Ne oluyor?
Ya şöyle bir şey var. Amerika'yı baştan keşfetmeye gerek yok. Hakikaten yok.
Yok abi.
Yani biz nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz?
Aynen.
Ya en basit örneği kim model alınabilir yurt dışından? İsveç bence en iyi model. Çünkü birinciler bence abi.
Polonya Molonya hikaye full. Bir CD Projekt diyoruz da biz. Fakir bir ülke çünkü 3-4 tane çok kaliteli stüdyoları var. Ama İsveç'te sadece oyun üzerine kurulu bütün ülke. Candy Crush'tan tut It Takes Two'ya kadar işte The Division'lar falan. Hepsi İsveç oyunu bunların. Ve abi adamlar artık aşmış çıtayı. Anlatıyorum mesela benim Lucas diye bir arkadaşım var diye İsveç'ten. Sürekli konuşuyoruz. Abi
Hatta seni İsveç'e davet etmişti değil mi o?
evet abi adam şey diyor ya, biz oyun yapıyoruz ya Loop 13'ü mesela. Abi dedim marketing falan lazım olabilir. Abi dedi biz 2 ay yokuz. 2-3 ay AFK'yız dedi ülkece. Dedim ne oldu? Abi dedi burada Ar-Ge yapıyoruz şu an. Bütün üniversiteler birleşiyor. Oyunlarla alakalı şu an Ar-Ge geliştiriyoruz. Üniversiteler bir araya geldi. Akademik düzeyde hatta kitap yazıyor Lucas şu an mesela bununla alakalı. Adam kitap yazıyor ya. Oyuncu psikolojisiyle alakalı. Yani Türkiye'de yok abi şey GTA 6 çıkacak, striptiz kulübü var abi.
İçim gitti.
Kapat gelmesin. Abi bu böyle olmaz. Bunu dediğin gibi yani anlayan birinin oraya geçip profesyonel bir dille bunu yorumlayıp karar vermesi lazım. Veya bir kişi de değil, bir ekip oraya kurulması lazım.
Abi bunun Kesinlikle onu diyecektim. Bunun için kurulan bir ekip olur. Bu ekip oyundan anlayan bir ekip olur. Gençlerle iletişimde olan bir ekip olur. Hani gençlerin de sevdiği belki bir isim olur ve bu iş yapılır. Ya da şu yapılır. Sadece abi Steam'in Türkiye özel bir bağlantısı de ki benim ülkemde senin launcher'ına girecek insan kimlik doğrulayacak kardeşim de. Bak Steam bunu kabul eder. Hatta bu her ülkeye de yaygınlaşabilir, hiç sorun yok. Sonra da şunu yap. Sen hani oyunu derecelendirmeyi falan bırak. Zaten oyunu derecelendirip gönderiyorlar. PG 16 bilmem ne 13 8 kimlik doğrulayıp mağazada arama yaparken kimliği işte adam 8 yaşında mı? 8 yaşa uygun oyunlar sadece çıksın aramada. Adam 18 yaşında mı? 18 altı üstü hepsi çıkabilir. Zaten 18'in üstü yok da 18 yaşından itibaren bütün oyun mağazasını görebilsin. 12 yaşında mı? 12 ve altı bütün mağazayı görebilsin. Ben bunu okeyim. Ben bunu okeyim. Zaten 6-7 yaşındaki çocuk gidip de orada online ve Valorant'ta anama avradıma sövmesin. Bak bunu okeyim. Ama işte o 6 yaşındaki çocuk için de bütün bir gençliği heba etme. 6 yaşındaki çocuğa doğru uygulamayı yap. O çocuk kendine uygun oyunları bulabilsin. Ben de abi 30 yaşında adamım, bana gidip orada GTA yasaklayamazsın yani. Onu bir geç. Yoksa beni kaybedersin. Anladın mı? Beni kaybedersin abi. Giderim bu ülkeden. Ben oyun oynamak istiyorum. Benim tek işim oyun. Giderim abi bu ülkeden. Bak beni kaybettin. Benim gibi milyonlarca adam gider bu ülkeden. Sonra ara ki işte biz de işte gençler olsun bir şeyler üretsin.
Bence de.
Nereye üretiyor abi? Her şeyi yasaklarsa üretemez. Bu işin iki oluru var. Ya işte adam akıllı bir ekip kurulacak ve bu ekip gençlerle, oyunlarla iletişimde olacak. Ya da abi dediğim gibi kimlikle yaşına uygun oyunları göreceksin pazarda. Oyun oyun yasaklanmayacak. Senin yaşın geldiği zaman gel oyna.
Doğru söylüyorsun abi. Yani neyse üstüne çok konuşulacak bir şey de yok aslında ya.
Ya bu kadar zaten, ne konuşacağız ki daha konuyla? Bu yani.
Ağzına sağlık. Şey demek istiyor musun mesaj?
Abi senin de ağzına sağlık. İnşallah daha güzel günler görürüz. Moralim çok bozuk. Bunları konuşuyor olmak o kadar utanç ve acı verici ki. Ben ülkesini seven, Türkiye'yi çok seven, bayrağını çok seven biriyim. Hep de eşime derim. Başka ülkede yaşayamam derim. Başka ülkede yaşamak istemiyorum'a gidecek o. Artık başka ülkede bir yaşanır mı acaba'ya gidecek o. Gitmesin abi. Gitmesin abi. Bizleri kaybetmeyin. Biz çünkü ülkemizi çok seviyoruz.
Ağzına sağlık abi. Aynı şekilde. Altına kaşe imza atıyorum. Okey abi.
Eyvallah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum sizi.